Ve uzun bir top Doğukan Söğüt'e doğru. Doğukan ilk iki tur maçında koronadan dolayı sahada yoktu. Umut. Umut uzaktan şansını denedi. İbrahim kalesinde dikkatli. Bugün Mustafa Kaleoğlu'nun yokluğunda kaleyi o koruyor. Mert Ertuğrul. Emrah dokundu. Fırat'a, Doğukan'ın yanına gitti paslaşmak için galiba ama orayı Seyit kapatıyor. Mert, Doğukan top istiyor. Mert hala kullanmış değil. Yükseklik kazandırdı Emre Üngörmüş'e doğru. Emre sert şut, direkte patladı top. İlk etkili atak Son Osmanlı'dan. Jack Fırat topu Haydar'a bıraktı. Haydar yerden sert orta, Emrah ayak koydu. Aynı noktadan bir köşe vuruşu daha. Haydar İlhami'ye doğru gönderdi. İlhami diğer kanatta topu aldı. İlhami ortasını yaptı. Emrah ayak koydu. Umut içeriye ortaladı. Bir şut! Son anda İbrahim. Hakem oyunu durdurdu. Haydar şutunu attı Emre. Karşıladı Fırat. Fırat'tan tekrar Haydar. Haydar baktı kaleye. Uzaktan şansını denedi İbrahim Duru. Köşe vuruşunu Fırat kullanacak. Yerden orta Emre Üngörmüş. Ayağıyla Dursun'a. Dursun aldı, tek başına gidiyor. Çıkarttı Doğukan'a. Doğukan sert vurdu. Kaleci Ali. Bu sefer de Ali Resul geçit yok dedi. Şimdi İlhami ile kontra atağa çıkmaya çalışıyorlar. İlhami yerde. Köşe vuruşunu Fırat kullanacak. Yerden orta Emre Üngörmüş. Ayağıyla Dursun'a. Dursun aldı, tek başına gidiyor. Çıkarttı Doğukan'a. Doğukan sert vurdu. Kaleci Ali. Bu sefer de Ali Resul geçit yok dedi. Şimdi İlhami ile kontra atağa çıkmaya çalışıyorlar. İlhami yerde. Haydar. Haydar pasını verdi Umut'a. Umut şutunu attı. İbrahim Duru. Seken top. Seyit tamamlamak istiyor gene İbrahim. İbrahim neler yaptı neler, geçit yok diyor şimdi Dursunay. Yerde kaldı. De bıraktı. Haydar kullanacak. Haydar ortaladı. Emrah yükseldi, topa dokundu. Dursun'dan basit bir top kaybı. İlhami Poşa Spor öne geçiyor.
Poşa tribünü de çıldırıyor bu golle birlikte. Son şampiyon 0, Poşa Spor bir yerden devam ediyor. Doğukan. Fırat. Haydar oynadı Haydar. Haydar şutunu attı, Emrah'tan döndü. Emrah topu oradan çıkartmaya çalışıyor. İki kişiyle baskı yaptı Poşa Sporlu oyuncular. Fırat. Fırat ortası 2-0. Seyit tamamladı. Poşa Spor 2-0 öne geçiyor. Haydar ortaya İlhami. İlhami. İlhami ceza sahası içine girdi. Şutu çizgi üzerinde İbrahim Duru. Doğukan Emre. Emre şık bir çalım. Emre gidiyor, gitti. Şutunu attı. Harika bir gol. Emre Üngörmüş. Örümcek ağlarını temizliyor. Tecrübeli isim. Biz bitmeden bitmez diyor. İlk maçta da top iki direğe doğru da yönelmedi. Out'a çıkıyor Mert. Ortaya Emre. Emre şık kurtardı. Emre Dursun'a doğru. Ceza sahası içinde Emre Üngörmüş yerde kaldı. Faul diyor. Emre direkt kale. Top ağlarda 2-2. Son Osmanlı takımı geri geliyor. Son Osmanlı takımı geri geliyor. Serbest vuruş İlhami kullanacak. İlhami uzun bir top kafayla karşılayan Mert. Ceza sahası içinde İbrahim boşa çıktı. Seyit döndü vurdu. Burak Yılmaz son anda kademeye girdi. O da ikinci yarı oyuna dahil olanlardan. Dursun aldı, önüne gidiyor. Dursun şutu! Top ağlarda Gareth Bale'in Barcelona'ya attığı gol gibi tek başına sürdü sürdü attı. Dursunay son Osmanlılar 3-2 öne geçiyor. Haydar vurdu İbrahim. Fırat şutunu attı. Top ağlarda. 3-3. Fırat bekletmeden vuruyor. Poşa Spor skoru eşitledi. Dediğim gibi ikinci yarıya iki takım da fırtına gibi başlıyor. Emre. Emre'den Dursun. Dursun ilk rakibinden kurtardı. Dursun verdi pasını Mert. Mert, Dursun top istiyor, çıkarttı Dursun'a. Dursun gelişine vurdu. Şimdi Burak Yılmaz aldı topu, Burak'tan Emre. Emre içeriye doğru Doğukan. Doğukan Dursun'a çıkarttı. Dursunay. Tekrardan sahne alıyor. Son Osmanlı 4, Poşa Spor 3. İbrahim'de kaldı. İbrahim'den hatalı bir pas Fırat. İçeriye çıkarttı Seyit. Seyit tekrardan Fırat'a çıkarttı. Ali etkili bir şut yok. Emrah uzaklaştırdı. Doğukan'a doğru.
Kaleci Muhammed. İlhami. İlhami topu önünde buldu, şutu, harika bir gol. İlhami skoru eşitliyor. 4-4. Birbirinden güzel gollerin atıldığı bu müsabakayı kaçırmayın diyorum. Emre kullanacak. Serbest vuruşu Emre baktı. Sert bir şut. Ali ayak koydu. Seken top. Yükseklik kazandırdı. Haydar alabilecek mi? Haydar yükseldi. Top kaleye doğru gidiyordu. Son anda Emrah. Hakem de İbrahim Duru'ya faulün olduğunu tespit etti. Galiba orada bir küfür çıktı. Haydar kırmızı kartla oyundan ihraç ediliyor. Bu arada Haydar'ın dışarıdan küfürleri var. Dursun. Dursun ortasını açtı İlhami. Emre. Mert. Tekrar Emre. Emre ters tarafa doğru ayak koyan Ali Fırat uzaktan şansını denedi. Mert Ertuğrul sektirdi. Seyitan topu almaya çalıştı. Doğukan tekte. Burak. Burak'tan Doğanay'a doğru Doğanay. Doğanay sert bir şut. Kaleciden büyük bir hata. Top ağlarda. 5-4.